Herkese merhaba dostlar. Yepyeni muhteşem ötesi bir gerçek taksici hikayesini anlatacağım. Videoyu like atarsanız çok sevinirim. Ayrıca abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan ilk sizin haberiniz olur. Hazırsak anlatmaya başlıyorum. Keyifli seyirler. Taksim'de Marmara Otel'e bağlı bir taksi durağında Sebahattin abinin tuning ile faça arasında gece veya gündüz şoförlüğü yapıyorum. Biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Marjinal bozuntularına ve gevşek tayfaya übersonik ayar verebilen mahalle esnafı Tuncer abimizin dükkanında sattığı ithal gömlekleri giyerek tarzına tarz katıp ortalığı tozu dumana katan biriyim. Vitesi üçten ikiye çekmekte master yapmış, siyasi konularda uzak, tek başına yaşayan, kendi yağında kavrulan ve idolü fakir taksi şoförleri olan bir arkadaşınızım. E tabi biraz da mesleğin bana kattığı olgunluktan dolayı olsa gerek gözü açık birisiyim. Sanırım biraz mesleğin vermiş olduğu hınzırlıkla şeref yoksunu sayılırım. Taksim'e binen güzel hatunlara ise uçak yolculuğu yaparlarmışçasına hizmet veririm. Ancak hizmetlerimin karşılığını bahşiş veya kibar davranışlarıyla almazsam bütün camları kapatırım, kaloriferleri son ayar açarım ve içeri yumurta kokusu tadında osurarak cezalarını veririm. Kendi kendimin Hammurabisi olmuşum diyebilirim. Hiç unutamadığım bir günü anlatarak başlamak istiyorum. yedi Haziran sabahı seçimler var, tabi önemli bir gün. Ben de bugün de iyi para kaldırırım mantığıyla diğer şoförü arayıp ne yapıp edip ikna etmiştim. Neyse altı Haziran akşamından yarın için hazırlıklara başladım. Ne de olsa yarın taksiye hevali de binecek, çomarı da binecek, Atatürkçüsü de binecek, ülkücüsü de binecek. Akşamdan biraz düşünüp yarın bunlar seçim heyecanıyla ne yapacaklarını bilemezler. Dedim bunların huyuna gidersek güzelce yemeğimizi çıkartırız diye iç geçirdim. Aklıma flash belleğe partilerin müziklerini atmak geldi. Nereden geldiyse dıbına koyayım. Çomarlar için Uğur Işılak'tan dombura filan indirdim. Hevaller için Bismillah Zeko'nun efsane patlamalık daya daya halay müziğini, Bozkurtlar için de biraz türkü, bir de Ertuğrul şarkısını indirdim. Atatürkçüler içinse İzmir'in Dağları ile onuncu yıl marşını indirdim. Bu müzikler kafadan yirmi lira bahşiş almamı sağlayacaktı. Biraz bunların huyuna suyuna gidip her dediklerine he haklısın yürü be dersem bu parti olmazsa zaten bu ülke gitmez yürümez diyerek bahşişi iki katına çıkartıp akşama iki şişe ekstradan Bomonti alırım diye iç geçirdim. Ve müziklere flaşa attım, uyudum. Sabah kalktım işte o günün verdiği heyecanla hemen bir duş aldım. Tuncer abimden aldığım dar kesim gömleğimi giydim. Altına dar kesim siyah bir kot, hemen ardından da kısa bir kahvaltı, sonra da flaşı da yanıma aldım, aşağı indim. Bir sigara yakarak diğer şoförün taksiyi getirmesini bekledim. Ziya abi beş on dakika sonra getirdi taksiyi. Ama suratı biraz asıktı. Çünkü o da biliyor bugün yapacağım hasılatı. Neyse biraz muhabbetten sonra o dolmuşa binerek kendi yoluna gitti. Ortam hareketliydi. Neyse marşa bastık, sallana sallana gidiyoruz. Bu arada sabah saat dokuz civarı. Bahçeli evlerde oturuyorum. Neyse biraz ilerledim. Yaşlı bir amca ama öyle pek de bunak tiplerden değil. Durdurdu taksiyi, kapıları kilitledim, yanına durdum. İlk önce nereye gideceğini soracağım. Çünkü beş dakikalık mesafe ise gipseler gitmem.
Amca dedi merhaba güzel yeğenim. Ben dedim amcam ne tarafa? Amca dedi yeğenim hastaneye doğru gidiyorum. Bağcılar Aydın Doğan'a doğru. Kendi kendime hay senin dedim içten içe ama siftahtır deyip aldım bunu öne. Amca dedi sağ ol yeğenim, üç tane taksiciye el ettim de biri de durmadı. Ben dedim biz öyle müşteri ayırmayız. Halbuki karpuz seçer gibi müşteri seçerim. Şöyle gözümün ucuyla amcayı hafiften süzdüm. Çember sakallı bıyıklı birisiydi. Kendi kendime aha çomar dedim. Teyipten dombrayı açtım. Sesi de yirmiye çektim. Zangır zangır gidiyoruz. Az daha gaza gelsek camlardan sarkıp tekbir getireceğiz bana koyayım. Neyse tahminim doğru tutmuştu. En azından on lira falan bahşiş yapıştırır bize hacı emmim diye tahmin ettim. Sonra biraz teybin sesini kısarak hayırdır hacı emmim hasta mı var dedim. Amca dedi he yeğenim var. Ben dedim kim hasta emmi? Amca dedi ben hastayım kara yeğenim. Ben dedim hayrola emme geçmiş olsun neyin var hele? Amca dedi böbrek nakli yaptıracağım yeğenim. Orada donup kaldım. Ben de ne diyeyim işte ha oldu amcam o zaman dedim. Muhabbetin şokuyla gidene kadar hiç konuşmadık bu muallakla. Püfür püfür rüzgar eserken bizim uzun adamın marşı arkadan çalıyor. Bir vaziyette hastanenin acilinin önüne çektim taksiyi. Güvenlikler müziğin sesini duymuş olacak ki hemen hazır ola geçtiler. Ülkeye artık nasıl bir züt korkusu sarmışsa buna koyayım. Neyse amcam geçmiş olsun dedim. Amca da sağ ol sağ ol yeğenim diyerek cüzdanına yöneldi. Taksimetre on beş lira tutmuştu. Ben bir yirmi verir üstüne bir beş daha verir diye tahmin ediyordum. Amca on lira çıkarttı. beş tane de birlik çıkarttı züt cebinden. Al yeğenim kolay gelsin dedi. Al bu parayı zütüne sok emmi diyemeden ben de hızlı bir vaziyetle benim sağ ol amca dememe kalmadan acilden girdi dıbına koyayım. O kadar muhabbetin müziğin karşılığı bu mu dıbına koyayım diye amcayı ıhtan ıhtan söverken yola yavaştan koyuldum. Neyse hastane çıkışında bir dayı el etti. Aldım içeri, taş çatlasın kırklı yaşlarında. Bu sefer sormadım nereye gidiyorsun diye. Hacı emmi moralimi gibi atmıştı. Dayı dedi merhaba kardeşim. Ben dedim abim nereye doğru süreyim? Dayı dedi Hasan Süveyşli İlkokulu'na doğru sür de şu o işini halledek. İşimiz gücümüz var kardeşim, geç kaldık zaten. Ben dedim tamam abi sağdan giriyorum. Neyse beyler bu dayımıza da göz ucuyla kestim. Biraz sakal yok, bıyık var. Bıyıklarında da uçlarını almamış. Belliydi ki bu dayımız kurtçuydu. Hemen ani bir hamleyle teybe yönelip Ali Kınık'tan ismini hatırlamadığım bir parça açtım. Biraz da ses verdim ve mırıldanarak gidiyorduk. Dayıyı bir beş dakika sonra fark ettim ki kaşlarını çatmış, bana göz ucuyla bakıyor. Ben de ona bakarken kafalarımızı aynı anda çevirip göz göze geldik. Dayı dedi, babuş daha iyi bir şeyler yok mu? Aha anladım, bu dürzü H D P K K'lıydı. Kaşları öyle çatmıştı ki görmeniz lazım. Sanki teybi ikiye bölecek pekine. Neyse bu huyuna suyuna gideyim de aspara koparak şundan diye iç geçirdim. Ve Bismillah Zeko'dan indirdiğim daya daya parçasını açtım. Zangır zangır bas vura vura gidiyoruz. Dayının yüzü yumuşadı. Ben de fırsat bu fırsat diyerek muhabbete daldım. Ben dedim ya kusura bakma dayım yanlışlıkla açmışım şu dürzüyü. Sonra seni dinliyor zannettim, dokunmaya yeltenmedim pek teybe. Dayı dedi yok kardeşim yok, sıkıntı yok, sen de bizdensin herhal. Ben dedim tabii ki de abim, bugün yüzde onu geçeceğiz galiba dedim. Dayı dedi tabii yeğenim büyük bir yoğunluk var. Selo mitiklerde boyunu gösterdi yeterince, bu iş bugün tamamdır.
Ben içimden ana avrat dümdüz giderken bu gavata ne yapalım katlanacağız üç kilometre daha ekmek parası diyordum kendi kendime. Neyse kırmızıda bekliyoruz ama kamera olmadığı için polis memuru da var. Heybetli de birisi, kolları açmış kasılmış, iki metre rahat var maşallah. Neyse velhasıl kelam dayı dedi şuna bak hele nasıl da kasılmış zütüne koyduğum. Gözlükleri de takmış ki hele sanki bana bürokrat. Ben kendi kendime kısa süreli bir şoku atlattıktan sonra bu kinin, öfkenin nedenini sorguladım. Düşünürken de adrese varmıştık. on beş yetmiş beş kuruş tutmuştu. Dayı cepten direkt şıp diye yirmiliği çıkardı. Bereketini gör, kolay gelsin dedi. O biraz ilerledikten sonra Ertuğrul şarkısını açıp biraz ilerleterek en güzel gaza getirici yerini açıp teybi otuz beşe dayadım. Ama nasıl bas filan vuruyor. Patinajla bir kalkmışım ama var ya dayı bir baka kaldı, ben o gazla sanırsın sefere gidiyorum. Ama arkamdan bayağı sövmüş olacak ki bir de verdiği bahşişi parayı haram etti herhalde. Neyse taksiyi bölüp plakaya ortak olmadığına dua edelim. Bir yandan o korkunç hur evladını kopardığım bahşişe sevinirken bir yandan da taksiye ortak olabilirdi deyip korkuyordum. Böyle böyle nasıl bir badire atlattığımı düşünürken yavaştan yavaştan durağa doğru sürüyordum. Durağa yakın bir yerde bir kadın ile genç bir çocuk bekliyordu. Kadın el etti, durdum. Hiç nereye gideceklerini sormadım. Kadın kokoş tiplerdendi. Çocuksa takım elbiseliydi. Belli ki zenginlerdi. İyi bir muhabbet, doğru bir tahminli bir şarkı ve sınırsız hizmet sağlarsam güzel bir bahşiş koparabilirdim. Kadın Bülent Ersoy'un kaynakçı gözlüklerinden takmıştı. Boynunda pembe kütük kalınlığında yumuş yumuş bir fular vardı. Elinde yelpazesi, kolunda da aynısı Tahtakale çarşısından yirmi liraya alabileceğiniz pahalı bir çanta vardı. Erkek ise pahalı bir markadan giymiş olduğu takım elbisesiyle ön koltukta bürokrat havaları içinde taktığı Ray-Ban gözlükleriyle ortalığı kasıp kavurduğunu filan sanıyordu herhalde zühtü olanı. Ben dedim, evet beyefendi, ne tarafa doğru süreyim acaba? Genç dedi, Villa Bosfor'a doğru gidelim şoför bey. Ben dedim, tamamdır abim. Böyle dikiz aynasına falan bunlara keserken muhabbete girmek için yol arıyordum. Ama bunlar pek benim tarzda tipler değildi. Biraz egolu insanlardı. Ben dedim, maşallah ne de yakışıklı oğlunuz var. Allah bağışlasın ablam. Kokoş karı dedi, ay sen ne diyorsun be ucuz şey seni. Ne demek oğlunuz? Eşim o benim eşim. Haddini bil terbiyesiz. Kokoş karı bu soruma çıldırmış olacak ki Banu Alkan'ın bayılma klişelerinin taklidini yaparak yelpazesini sıkı sıkı sallamaya, ay of pof gibi bizim tırcı dayımızın Muhittin abinin Ford Cargo'sunun ventil seslerini çıkarmaya başladı. Ama ne yalan söyleyeyim taklitte başarılıydı. Ben pardon hanımefendi diyecekken genç bana ufaktan bir bakış atıp kaşlarını şöyle aşağı yukarı kaldırarak boş ver demeye çalıştı. Önüne dönerek elini ağzına kapatıp bir de gülüş attı. Ben anladım ki bu alagavat bu kokoş karıyı parası için gibiyordu. Kendi kendime helal olsun lan dedim. Sonuçta bu adamın da ekmek kapısı buraydı. O da yolunu bulmuştu dıbına koyayım. Diyecek bir şey yoktu. Bunların Atatürkçü olduklarından emindim. Lakin ne benim şarkı numaramı yerlerdi Ne de ben de şarkı açacak hal kalmamıştı. Bu kokoş karıya çok ters düşmüştüm. İçimde bulunduğum durumun heyecanı ve şaşkınlığıyla dalmış olacağım ki sessiz bir osuruk salmışım. Etrafı çürük yumurta kokusu sardı. Arkada hızlanmış olan yelpaze turbo moduna geçmiş, genç ise gözlüğünü çıkarmış camı açma peşinde. Şimdi düştünüz mü elime diye bir iş geçirdim. iki üç katına fiyatına satarım diye soğuk su almıştım. Ben dedim hanımefendi şeker fabrikası çalışıyor herhalde. Etraf kötü koktu, buyurun bir soğuk su için dedim. Kokoş karı ay teşekkür ederim dedi. Genç abi bana da bir tane verir misin dedi. Ben dedim tabi abim buyur kurban olduğum ne demek. Ee kaz gelecek yerden tavuk esirgenir mi? Verdim bunlara suyu, lıkır lıkır içiyorlardı buna koyayım. En azından on liraya su parası alırım diye arkaya Ankaralı Turgut'tan kaymak lazımı açtım. Genç biraz güldü, belli ki o da benim kafadaydı. Neyse kokoş karı ikramımdan ötürü olacak ki Turgut Reis'e pek ses etmedi. Gideceğimiz yere gelmiştik. Restorantın kapısına çektim taksiyi. Valeler geldi, taksinin kapılarını açtılar. Karı indi, çocuk hemen inmedi. Elini cüzdanına attı. Taksimetre otuz kağıt falan tutmuştu. elli lira çıkarttı, su parasını söylememe izin vermeden hadi abim hayırlı işler dedi. Ufak da bir gülüşten sonra indi. Belli ki akşama şakşuka vardı. Ben bu sevinçle durağa doğru giderken aynı zamanda önünden geçtiğim restoranların camlarına yansıyan Taksim'in fırfırlı jantlarından bakarak gururlanıyor ve arkada da D J Army'den açtığım parçalarla patlayarak ıhtan ıhtan ilerliyordum. Başka bir müşteri almadan taksi durağına kulağımda hissettiğim Şampiyonlar Ligi müziğiyle vardım. Taksiyi çektim sıraya, bizim çaycı Neco geldi hemen yanıma. Neco'dan bahsedecek olursak kendisi abilerim abileri diye yanıp tutuşur. Bir o kadar heyecanlı, henüz ehliyetini alamamış, tam bir Akasya durağındaki Ali Kemal'in bir nevi kopyasıydı. Tek farkı hafif seyrelmiş saçları ve Sivaslı olmasıydı. Kendisi tam anlamıyla bir çomardı. Neco dedi, ne yaptın, yıkayayım mı taksiyi? Ben dedim, yok sağ ol yeğenim. Ziya abin yıkayıp da teslim etti. Hadi sana kolay gele. Bu ufak ve gereksiz muhabbetten sonra duraktan içeri girdim. Cumhurbaşkanının balkondan halkı selamladığı gibi taksici abilerimi, arkadaşlarımı selamladım. Ve mutfağa giderek demli bir çay doldurdum kendime. Havadan sudan muhabbetler edilirken herkes birbirine ya Kılıçdaroğlu'nda vasıf yok ya da adam çalıyor ama yapıyor be abicim diye laflar atarak sırasını bekliyordu. Ben de uzaktan bunları izliyor ve hunharca sallama çayımı içiyordum. İki hoşbeş muhabbetten sonra zaten üçüncü sırada olan Taksim'in sırasının geldiğini haberi aldım. Müşteri beni koşu yolu sokağında bekliyormuş. Son bir hamleyle bardağımın dibindeki kalan çay taneleriyle karışık bir yudumluk çayımı tepeye diktim. Bardağı tezgaha koydum ve durak kapısını açarak dövüş horozları gibi kasıla kasıla ilerleyerek Taksim'e binip mahalle bir milyoncusundan aldığım mavi filtreli Ayben marka güneş gözlüğümü takarak marşa bastım. Yektenpare bir halde Etiler sokaklarından ilerlerken gideceğim adrese varmış bulunmaktaydım. Hiç de umduğum gibi müşteriyle karşılaşmadım. Benim tipimde genç bir çocuktu. Ama benim gibi tarz gömlek giyenlerden değildi. L C Waikiki'den aldığı belli olan yazgılı çizgili tişörtü ve altında yırtıksız düz açık mavi renkli bir kotu vardı. Ayağında da herhalde Instagram'dan sipariş etmiş olduğu İthal orijinal denilen Nike ayakkabılarından birisi vardı. İthal ayakkabılı çocuk dedi, merhaba abim. Ben dedim, merhaba ne tarafa sürelim kardeşim?
İthal ayakkabılı çocuk dedi. Abi fazla uzak bir yere gitmeyeceğiz. İstersen taksimetreyi açma. Ben sana direkt on lira vereyim. Otobüsle yanlış durakta indim de aşağıda kafelere gideceğim. İçimden haydi buna lale soğanları ekeyim senin. Ne diye yürümüyorsun da biniyorsun taksiye diye iç geçirirken taksimetrenin on bir lira falan tutacağını kıvrak zekam ile hemen hesapladım. bir lira da başımın gözümün sadakası olsun diyerek yola koyuldum. beş altı dakikalık bir mesafemiz vardı. Kendi kendime çöp olan sırama üzülürken bir sesle irkildim. Biri bana ıslık çalıyor zannettim. Şöyle etrafıma doğru kısık gözlerle bakarken aynı sesin yandan geldiğini fark ettim. Meğer taksiye binen ithal ayakkabılı çocuğun burnundaki sümükten çıkmayan havanın çıkardığı sesmiş. Hay senin derken yekten ufak bir fıs, vitamin niteliğinde sessiz bir koku saldım etrafa. Çocuk ofluyor pufluyor ama benim yaptığım hınzırlıklara mani olamıyordu. İthal ayakkabılı çocuk dedi. Abi camları açabilir miyiz? Bunaldım da. Ben dedim kardeşim grip gibiyim. Havada ufak ufak esiyor, açmayalım. İthal ayakkabılı çocuk dedi. Tamam abim senin dediğin olsun. Tabii benim dediğim olacak deyyus. Bir de bana öneride bulunuyor alagavat. Neyse gideceğimiz yere varmıştık. Bu sevinsin gariban diye çalıştığım kafenin otoparkına kadar soktum taksiyi. Arka kapıdan girsin diye. on liramı uzattı, aldım. Sıramı kurtarmak için hemen durağa gitmemeye karar verdim. Ve yeni bir müşteri aramaya doğru yola koyuldum. Arap pop müziklerini remixleyen bir D J'in müziğini patlamalık niyetini açtım. Yana yana müşteri arıyorum beyler. Amacım çöp olan sıramı kurtarmak. Neyse ilerlerken otel var, oradan geçiyorum. Beni otelin bel boyu durdurdu. Camdan içeri kafasını sokarak abi turist var, buradan Sultanahmet'e gidecek. Onu gideceği yere at bir zahmet dedi. Kendi kendime aha gittim seni turist dedim. Yolla gelsin diye bakış attıktan sonra bellboy arka kapıyı açtı, bindi bu. Neyse bellboy'a yirmi euro bahşiş çaktı. Benim gözler fal taşı gibi açıldı buna koyayım. Yavaştan gaza basıyorum. Bu arada pır fena İngilizcemi coşturuyorum. Ben dedim hello hello. Turist reis hafif tatlı bir gülümseme ile hello my friend dedi. Ben where are you from dedim. Turist reis Scotland Great Britain dedi. İskoçyalı olduğuna kanaat getirdikten sonra kendi kendime vay dıbına koduğumun godoşları, etek giyen ibişler demek sizsiniz diye sesli bir şekilde söyledim. Turist reis what dedi. Ben dedim no problem friend, my little problems. Turist reis dedi hmm okey. Neyse böyle de ufak ufak ilerliyoruz. Canım da sıkıldı, İngilizcem kısıtlı hem de. Ben dedim open radio friend, yani izin var mı dedim. Turist reis dedi no problem driver. Please open open bir şeyler dedi, tam hatırlamıyorum. Açtım numbaranı, bu da anlasın yerine yadırgamayıp yabancılık çekmesin diye. Turist reis dedi sumuk filan bir şeyler diyor, ben ilk anlamadım. Sonra parlament paketini gösterdi. Ben yes yes dedim. O da sevinmiş olacak ki bana da bir daha ateşledi. Karşılıklı cuhalarımızı yaktık. Tünele girdik. Birden irkildim. Turist bağırmaya başladı. Ne oldu da buna koyayım diyorum. Turist reis dedi oh my god oh my god very good very good diyor. Ben korktum.
Dedim bu benim arkadan kaseyi gördü de yoksa bana mı şatıyor? Zaten etek de giyiyorlar, muallaklık da var bunlarda dedim. Demesine dedim ama meğer bu düzlü tünelin ışıklarını diyormuş. Hayran kalmış ışıklara. Bu turistlere anlam veremiyorum dıbına koyayım tünel sevdalıları. Ben dedim yes yes sir, U-turn and right again go. Turist yes dedi. Yes it is amazing build. Very nice please my friend. Tekrar U çektim ileriden girdim yine tünele. Kendi kendime söyleniyorum paranın dıbına koydum diye. Neyse turistin şaşkınlık ifadeleriyle birlikte on bir kilometre olan yolumuzu tamamlamıştık. Vardık Sultanahmet'e. Bunun indim kapısını açtım. Sanki kırk yıllık dostummuşum gibi sarıldık koklaştık. Ben dedim goodbye. Turist reis dedi oh gents do. Neyse sonra biraz bakıştık cebinden yüz dolar çıkardı. Bonkör adam da uzattı parayı. Ben dedim no friends it is big money. Turist reis dedi please please my friend please. Ben başımı öne eğdim. Okay friend dedim mazlumca. Tam ilerlerken geri döndü, el çantasına iki tane parlament çıkarttı bana ateşledi. Bu heyecanla nereye gideceğimi bilmeden sağıma soluma bakışlar atarak taksi durağına doğru yola koyuldum. Kısa günün kârıydı. İstesem gider eve çeker yatardım. Taksi yemisini çıkartmıştım. Lakin daha benim benzin ve yıkama parası ve benim kazanıp tav edeceğim müşteriler vardı. Bu mutlulukla bir yandan Ayben marka gözlüklerimin yanından geçtiğim kızlara otuz iki dişimin hepsini göstererek sırıtıyorum. Ve yolda gördüğüm yaşlı dayılara korna çala çala yoluma gidiyordum. İlerleye ilerleye tarla başına Harun abilerin yegane krallıklarına geldim. Ara sokaklardan gasp edilme korkusuyla hızlı bir şekilde geçerken dört tane Harun abi beni durdurdu. Kapıları kilitlemeyi unutmuş olduğumdan hemen içeriye daldılar. Harun abi dedi, selam bebeğim. Ben dedim, selam kızlar. Diğerleri de merhaba şekerim demekle yetindiler. Üçü arkaya biri yanıma oturmuştu. Ama bunlar iyi huylu gibiydi. Öne oturan yeşil bir askılı giymişti. Altında deri dar pantolon tayt tarzında bir şey vardı. Bütün mal ne varsa belli oluyordu. Diğerleri de askılı giymişlerdi. İkisinde de etek vardı. Diz kapaklarına kadar gelen diğerinde ise kot pantolon ve kot ceket vardı. Yüzlerine jileti bastırarak tıraş ettikleri ve arko tıraş losyonu sürdükleri çok belli oluyordu. İğrenç bir görünümleri vardı. Sanki Beşiktaşlı travesti Ela'nın amcaoğullarıydı. Birinci Harun abi dedi. Ay şekerim bizim paramız yok. Sen şu ileride dur, ücreti öyle ödeyelim. İsterse dördümüz birden grup yaparız. Bunu derken belli olan çavuş daha da belirginleşmişti Harun abinin. Ben de müşteri neyse öyle olan biri olduğum için ay olur mu hiç öyle şey? Ben de sizdenim ayol ama belli etmiyorum güzelim. Bu taksiye binen herkes para verir. Olmaz öyle şey şekerler. Prensiplerim var benim be dedim. Bunlar bastı kahkahayı gidene kadar gülüştüler. Aşağı caddede okula oy kullanmaya gidiyorlarmış. Vardık gideceğimiz yere on dört lira tutmuştu. Öndeki on lira çıkardı, diğerleri de bozukluk dört lirayı tamamladılar. İyi dileklerde bulunup göz kırparak indiler. Zütümden adeta soğuk soğuk terler akıyordu. Sanki içimdeki bütün sıkıntılar bunlar inince onlarla beraber inmişti. Hemen gaza kökledim, yoluma koyuldum. Neyse durağa doğru yola koyulmuştum. Çıstak çıstak ara sokaklardan ilerlerken pek de lüks olmayan ancak içki satışı ve içimin serbest olduğu mekanların önünden geçiyordum.
Belki bir sarhoş düşürüp ayaküstü geçiririm diye. Böyle böyle ilerlerken Remzi Usta'nın balıkçı mekanı diye giptiri bir taktan bir sırf alkol ve çingene dansözleri için gelinen bir mekanın önünde bir altmış boylarında seksenlerden kalma parlak gri kumaştan yapılmış takım elbiseli, badem bıyıkları ve boyandığı belli olan simsiyah hafif saçları dökülmüş bir zütveren arabanın önüne atladı. Bir ileri adım attı, bir geri adım attı, sonunda kapıyı yaklaştı ve açtı kapıyı. Sarhoş reis dedi, iyi akşamlar şoför bey. Halbuki saat daha on dört buçuk civarıydı buna koyayım. Ben ayıktırmayayım diye huyunu suyuna gidip büyük para indirebilirim düşüncesiyle iyi akşamlar buyur güzel abim nereye doğru sürelim dedim. Sarhoş reis dedi, Zeytinburnu'na doğru gidelim evladım. İçimden aha gittim seni sarhoş diyerek adama döndüm, bin gülüşü attım. Ama o dünyadan bir haber. Kafayı yaslamış, efkarlanmış kendi kendine konuşuyor. Ben gözlüğün üstünden şöyle bir kafamı eğdim. Gözümü yukarı kaydırıp bir bakayım gömleğin cebine diye hafiften bir eğildim. Bana döndü. Daha arabayı hareket ettirmeden geldik mi dedi buna koyayım. Bugünkü mesai anlamıştım ki bu abimizle kapayacak. Yola doğru koyulduk. Ihtan ıhtan bildiğim nerede karman çorman uzun soluklu yol var. Arabayı buralara sokuyorum. Çıkartıyorum bizim durağın bulunduğu caddede turluyorum. Bu arada da soruyorum. Ben dedim abi mesafe biraz uzun. Ücreti tuzlu olabilir haberin olsun. Sarhoş reis dedi. Aşk olsun biraderim ayıp ettim bak. Bana söylenecek laf mı bu şimdi? Para sıkıntı değil. Sen beni evime götür yeter bana dedi. Sen bilirsin gittim seni diye hunharca içimden fırtınalar koparken taksimetreye doğru bir göz atayım dedim. seksen liralık yer olmuş yüz seksen lira. Acaba bizim sarhoş ayıkır mı derken bir daha baktım buna, bu sızmıştı bile buna koyayım. Gideceğimiz yere on on bir kilometre mesafe kala bu bana birader sen şimdiden al ücretini dedi. Al biraderim benim gözüm seçemiyor pek dedi. altı yedi tane iki yüzlük vardı. Bir tanesini aldım. Tamamdır abi dedim. Aradan bir beş dakika geçti. Sarhoş reis yeniden çıkarttı cüzdanı. Ya yeğenim kusura bakma az kalsın unutuyordum. Ben inerken belki unuturum sen şuradan taksi parasını al dedi. Ben ilk önce ne yapıyor bu dıbına koydum acaba beni mi test ediyor diye iç geçirirken bir iki yüzlük daha aldım. Bu arada kendi kendime gülüyorum. Bu bana bakıyor, bu da gülüyor. Dıbına koyayım sonra ikimiz susup birbirimize bakıp susuyoruz. Bir anda ikimiz de haykırarak etrafı tükrüğe boğar gibi haykırıyoruz. Neyse vardık bunun evine, bu taksiden iniyor. Sarhoş reis dedi. Hadi teşekkür ederim ciğerim. El sallayarak ufaktan sallana sallana apartmana doğru ilerledi. Ben dedim ne demek diye bağırdım. Duysun diye tam gaza bastım ilerleyeceğim. Arkamdan ses etti. Taksici taksici dur diye. İlk önce bizi korkusu sardı. Ama durdum yanıma geldi aynen şöyle. Sarhoş reis dedi. Maşallah biraderim pek gözün açık taksiciymişsin. Ben dedim niye abi? Sarhoş reis dedi. Niyesi mi var be? Ben neyi unuttum? Ben dedim neyi unuttun abi? Sarhoş reis dedi. Bak bir de neyi diyor hınzırca bir gülüş attı. Kalbin pek safmış oğlum senin taksi parasını almadan nereye gidiyorsun? Ben dedim he abi unutmuşum. Bu arada soğuk soğuk terler atıyordum ki bir anda rahatladım.
Sarhoş reis dedi dur da şuradan bankamatik var. Oradan para çekip geleyim. Cüzdandakileri unuttu buna koyayım. Sen de benimle gel. Kafan bulanık. Senin kalbin temiz, parayı sen çek dedi. Ben dedim tabii ki de abim, ne demek. Gittim bankamatiğe, hemen evinin karşısında zaten. Şifreyi falan söyledi. Yanımda da bir sigara yaktı. Bekliyor, bana da ikram etti ama almadım. Sarhoş reis dedi. Çek ne kadarsa paranı, bir de yirmi lira fazla çek. Onu da sigara paran yap. Ben teşekkürler abi dedim ve beyler tam iki bin liranın içinden beş yüz lira çektim. yirmi lira bahşiş diye de ekstradan bir iki yüz liralık daha çektim. Elime aldım yedi yüz lirayı. Bu bana bakıyor, tamam mıyız biraderim dedi. Ben de tamamız abi, al kartın, hadi yolun açık olsun demeye kalmadan sarhoş reis dedi. Dur lan dur, cebimdeki şu bozukları da al. Harcadığım yok zaten dedi. yedi sekiz lira da öyle bozukluk verdi. Sağ olasın abi dedim. Durumu çaktırmamaya, hiç gülmemeye çalışıyordum beyler. Neyse bu apartmana girene kadar bekledim. Girdi, ben de taksime bindim. Yaylana yaylana gidiyorum. Turist reisten aldığım parlament paketini açtım. İki tane aynı anda yaktım. Arkaya bastı Trap City müziğini açtım. Ihtan ıhtan çevreme bin gülüşleri atarak yola koyuldum. Ama değmeyin keyfime, dünyalar sanki benim olmuştu. Bir yandan sarhoşu çarpmanın mutluluğu ve vicdan azabıyla karışık anlamsız buruk duygular beni ikilemde bırakıp mal etmişti. Neyse beyler, dediğim gibi bu paraya günü kapatmış sayılırdım. Daha fazla çalışmama gerek yoktu. Eve gidip bütün gün yatağıma uzanıp YouTube'da Illuminati ifşa videolarını izleyebilirdim ama yapmadım. Sürdüm taksiyi durağa, yolda en az üç beş müşteriye rast geldim. Hepsi de el kaldırıp taksiyi durdurmak istediler. Lakin onları elimin tersiyle gah gittir git dermişçesine iteledim. Ama aralarında bir hatun da vardı bu üç beş müşterinin içerisinde. Onu da elimin tersiyle itmiştim. Ancak daha sonradan çok büyük bir veli nimeti tersleyip günaha düştüğümü anladım. E ne de olsa para insanın gözünü döndürüyor. Böyle böyle derken durağa vardım. üç numaralı Dubai'yi Neco'ya çektirip arabamı oraya soktum. Arabayı istop edip Oscar ödülü almaya gelen artistlerin limuzinden inişlerini taklit ederek araçtan indim. Ve ilk defa Oscar ödülü almış Leonardo DiCaprio gibi heyecanla durağın kapısından içeri adımımı attım. Her zamanki yaptığım gibi herkesi reisi cumhurumuz gibi selamlayıp hemen çay ocağının başına vardım. Ben durak kahyası Nallıhan dayı ve şoförlüğünü yaptığım taksi plakasının sahibi Nami Diğer Sebo için üç tane çay kapıp nerede olduklarına baktım. İçeride olmadıklarını fark edince kıvrak zekamla hemen dışarıda olduklarını tahmin ederek çaylarla birlikte dışarıya çıktım. Dışarıdaki çardakta ikisi sohbet ediyorlardı. Yanlarında ufak ufak adımlarla yürümeye başladım. Onlara anlatacak güzel olaylar yaşamıştım o gün. Anlatmak için sabırsızlanıyordum. Neyse selamımı verdim, çayları uzattım. Klişe olan ya ne gerek vardı yeğenim, daha yeni içtik vesaire vesaire sözleri söyledikten sonra oturdum yanlarına. Sebo Reis bana bakıyor, ben ona bakıyorum şaşkın bir gülüşle. Sebo Reis dedi hayırdır yeğenim, niye buradasın, senin saatin değil mi şimdi, ne yapacaksın şimdi?
Ben dedim bugün erken kapattım mesai Sebahattin abi. Al bu da yemeyen diyerekten yüz seksen lirayı uzattım. O memnuniyetli ve aynı zamanda gizleyemediği şaşkınlığıyla bir yandan paraları sayarken bir yandan da bugünkü hasılat ne kadardır ciğerim? Pek erkencisin, işkillendim vallahi, yoksa banka mı soydun dedi. Ben sinsi ve aynı zamanda bir o kadar masum bir gülüşle yok dayım bugün sabahtan beri hiç durmadım. beş dakika boş gezmedim. Mazotunu da aldım. Arabayı da şimdi Necati'ye yıkatacağım zaten. Başka da bir şey yok hasılatta. yedi yüz elli T L ve ekstradan yüz dolar olmasına rağmen üç yüz lira dedim. Sebo Reis yüzünü biraz buruşturdu zannımca. Çıkardığım paranın yüksek olmasına şaşırmış ve üç yüz lira kaldırmama rağmen yüz seksen lira vermeme sinirlenmiş olacak ki biraz somurttu ve yeğenim iki yüz lira ver, yarın işler düşük olur, yüz altmış verirsin dedi. Nallıhan dayı birden atladı. Belanı giberim Sebo. Çocuğa yüz yirmi lira kalmış, ona da mı göz dikiyorsun? Ağzını burnunun kanını birbirine katarım vallahi bak. Bir daha görmeyeyim böyle şeyler dediğini çocuğa. Bıraktık bugün de evine alışveriş neyim yapsın o parayla. Eksiği vardır ellam dedi. Sebo Reis utanmış olacak ki haklısın emmim, kusura bakma. Oğlum sen de git evine dinlen yat uyu. Ziya'ya da haber et erken gelsin de erken de çalışsın. O da fazla kazansın, çoluğu çocuğu var dedi. Ben dedim tamam Sebahattin abi. Ayı Sebo Nallıhan dayının ettiği laflara benim yanımda öyle bir mahcup oldu ki eller dizde, dizler çarpık ve bitişik, yüz hafiften kızarmış, kel kafasından damla damla ter akıyor ama laf edemiyor zütelek. Neyse duraktan birisinin bizim o tarafa işinin düşmesini bekledim. Bir saat sonra Hakan abi var, onun Bakırköy'de tarafına işi çıktı. Giderken beni de götürdü. Hoşbeş muhabbetle vardık. Hayırlı işler dileğimi ilettim ve oradan ayrıldım. Eve uğramadan bir hışımla hemen Tuncer abinin dükkanına uğradım. Elimde bulunan yüz doları ateşledim Tuncer abiye. Ben dedim abi bana en iyisinden bir kombin yap da alemlerde ismimizin unutuldu sanmasınlar. Ortalığı kasıp kavurmaya devam edelim. Tuncer abi dedi hemen aslanım, beyaz bir pantul, pembe çizgili kareli lacivertle bir gömleğim var. Hemen getireyim de bir dene hele. Ben dedim olur abim, bu işin ehli sensin. Getirdi ürünleri, kabinde denedim, tam istediğim gibi cuk diye oturdu. Üstümde gömlekle pantolon kabinden çıktım. Tuncer abi vay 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 yeğenim gitmedik tıp bırakmayacaksın herhalde. Ne bileyim bebesin, ne giysen cuk diye oturuyor. Dur sana bir de ithal ettiğimiz kemerlerden verem de on kilometre öteden parla. Ben dedim yapma ya abi, getir hele getir dedim. Tuncer abi dedi al yeğenim, denemene hiç hacet yok. Al git buradan. Ben dedim tamamdır abi, senin sözüne itimadım sonsuz dedim ve yüz doları orada bin edip eve çıktım. Eve girer girmez direkt eşofman takımımı çektim ve yatağa atladım. İlk bir on dakika tavana saf saf baktıktan sonra kısa günün kararını ve o gün yaşadığım maceraları aklımdan geçirirken şizofrene bağlayıp kendi kendime bayağı bir güldüm. Böyle böyle düşünürken bonzai mağdurun Bağcılar kekoları gibi sızdım. Evet arkadaşlar, bu hikayenin de sonuna geldik. İzlenmeler bu aralar çok düştü. Sizden ricam hikaye hoşunuza gittiyse like atmanız ve arkadaşlarınızla Facebook, Instagram, WhatsApp gibi uygulamalarda paylaşmanız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Esen kalın.